Erol Bey nasılsınız?
Sağ olun, ne oldu? Hayırdır?
Erol Bey, bakın bana Lollipop diye şarkı yapın size dedim.
<laughs>
İşleri geciktirdiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Gülşen yaptı.
Erol Beyciğim, benimle iddia etmiştin. Demiştin ki çok mutlu bir yuvaları var, asla boşanmazlar. Adam eşine sahip çıkıyor ve Allah da mutlu etsin diye. İyi niyet, bu her zaman senin tavrında, duruşunda var. İyi niyet, benim geçmişte bir birlikteliğim var. Aha, bu konuda konuşmak bile istemem. Ama evlilerdir, bize konuşmak yakışmaz. Ama söylemiş olduğun iddia yanlış, iftira atıyorsun demiştin. Bugün biraz önce bültenlere boşanıyor olarak kabul ederek
Evet.
Ama hepsi güzel değil mi?
boşandıklarınla ilgili düştü. Şimdi ne diyeceksin? Ozan Çolakoğlu, Gülşen boşanıyor.
Nereye düştü efendim? Ben kaçırdım bunu. Nereye düştü?
Bütün bültenlerde var.
Boşandılar diye.
Evet, boşanıyorlar.
Ya ben buna hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim. Ozan Çolakoğlu benim ilk projelerimin de benim vesilemle aranjör olmuş. Çok sevdiğim kardeşim. Ozan'ın kişilik özelliği kimsenin işine karışmaz. Buna çok değerli eşi de dahil. Şimdi pop müzik yapılıyor. Pop müzikte kişiler kendi sınırlarını kendi belirlerler. Zaten demokratik bir ülkedeyiz. Beğenmeyen zap yapar, izlemez. Zap yapar, YouTube'u da izlemez. Şimdi mesela ben çıktım ya programa, şu anda ben dahil oldum YouTube'a. Bana gıcık olan o bu kanaldan çıkabilir. Veya seven de gıcık olan da bazen seyredebilir. Yani şu anlama getiriyorum. Bu bir dayatma değil. Eskisi gibi TRT gibi tek kanallı değiliz efendim. Çeşitlemeler var. Bir sürü kanal var, dijital platformlar var. Göründüğü gibi YouTube var. Ondan sonra Gülşen Hanım da kendi sınırlarını kendi belirler. Yeni bir şey değil. 15 yıl önce o Sarışınım klibinde çok daha dekolte bir klip çekmiştik. 15 yıl önce hem de televizyonda yayınlandı. Daha sonra ceza yedi Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan ve yasaklandı. O ayrı. Ha, ben orada bir prodüktör kurnazlığı yapıp zaten yasaklansın da haber olsun diye yapmış olabilirim. Onu itiraf edeyim. Ondan sonra
Nasıl? Bomba bir itiraf. Bir daha söyle.
evet, Gülşen'in o dönem Sarışınım klibini ben yasaklansın diye çektim. Bir hesap yaptım. Yasaklanırsa bütün ana haberlere ve bütün gazetelere, o zamanlar gazetelerin etkinliği çok cumartesi diye.
Hayır ama o Sarışınım klibinde Gülşen yine erotizmi dozunu kaçırmıştı.
Evet.
Ve sen ne de o tarihte, bir dakika, bir dakika, bomba geldi.
Evet ve televizyonda yasaklandı.
Bomba manşeti yakaladım. O tarihte seninle sevgiliydi. Onu kıskandığın için RTÜK'ten de klibi yasaklattın.
Yok. Hayır, öyle değil.
Yalan.
Zaten proje de benimdi.
Burası yalan. Ben Erol Köse olarak sen akıllı bir adamsın ve
Proje de benimdi. Ben yasaklansın, yasaklansın her yere manşet olalım istedim ve amacıma da ulaştım. Yasaklandı. Televizyonlarda yani. O zaman dijital platformlar yok.
seninle birlikte olduğunda dekoltenin dozunu kaçırdığında uyuz olup kıskanıyor muydun?
Hayır, tam tersi, o proje bana aitti. Rahmetli Nur Yerlitaş'a ne kadar dekolte olacağını ben tarif etmiştim. Benim hiç öyle kıskançlıklarım yoktu. Boşandığım ilk eşimi de hatırlarsanız gayet Ajda Hanım çok dekolte severdi. Onu hiç böyle bu tip bir kıskançlığım yoktu hayatımda. Yok, hala da yok. Yani ben bu tip, biz pop müzik yapıyoruz. Bu tip kıyafetsel şeyleri tabulaştırmak artık uzay çağında bana şey geliyor, yani çağ dışı geliyor.
Bravo.
Bu benim fikrim. Ama tersine düşenlere de en az kendi fikrim kadar saygım var.
Peki Gülşen'in şu andaki albüm kapağı dozunu kaçırmamış mı? Yani dıkını çıkarmamış mı?
Müthiş. Müthiş efendim, müthiş. Gençliği yakalıyor, merak uyandırıyor. Ondan sonra kendisi de artık olgunluk çağındadır ama şunun altını çiziyor. Ey kadınlar, 40-50 yaşına olabilirsiniz ama bu sizin hala çekici olmadığınız ve sizin izlenebilir olmadığınız anlamına gelmez diyor. Çok güzel bir konunun altını çiziyor. Unumu eledim, eleğimi astım demiyor başkaları gibi. Çocuk doğurdum, evimin kadınıyım artık ben çok kapalı giyeyim demiyor. Bu bir ikonlaştırıyor hareketleriyle, bir örnek oluyor. Örnek almak isteyene. Ama aksi düşüncelere de tabii ki saygısı var yani nihayetinde. Benim tanıdığım insan olarak söylüyorum.
Peki Gülşen'le Ozan Çolakoğlu'nun bültenlere boşanıyor sözünü ilk boşanıyorlar lafı kimden çıktı sözü, iddiası?
Hayır. Kesinlikle. Sizden çıktı efendim. Ben yine arkasındayım. Tamamen polemik. Devamında da bugün Onur Akay'ın yani fikri, ben buna katılmıyorum. Ozan da daha önce bu tip sorulara cevabını vermişti. Hiç inanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Ama dediğim gibi Allah var.
Onur Akay'la ne alakası var konunun?
Efendim?
Onur Akay'la ne alakası var?
Ya Onur Akay da kendi köşesinde hani bir deli kuyuya taş atar kırk akıllı çıkaramaz ya. Onur Akay bugün başlattı bence diyerek, duydum diyerek vesaire. Ya neyi duyuyorsunuz kardeşim? Çolakoğlu tarafında, Ozan Çolakoğlu tarafı da Ozan ketumdur zaten, çok konuşmaz. Gülşen de zaten özel hayatını kimseyle paylaşacak hali yok. Bu nereden uyduruldu? Nereden uyduruldu bu boşanma?
Peki boşanırlarsa ne yapacaksın?
Hiç ben inanmıyorum. Bunlara lafı güzaf olarak bakıyorum.
Peki ben sana o zaman bir şey daha söyleyeyim.
Gülşen çok güzel bir şarkı yap.
Ozan'ın şu anda yaklaşık 5-6 aydır ilişkileri bu boyutta. Hafta sonları falan gidiyor eve ve 2-3 aydır da şu anda ciddi olarak bir hatunla da aynı evi paylaşıyor.
Hiç inanmam. Ozan'ın tek rotası vardır. O stüdyodan eve. Hiç öyle işlerle işi olmaz. Çok değerli bir arkadaşımdır. Bizler hata yapmışız, o hata yapacak bir karaktere sahip değil. Ben yani kendimde hata bulurum, Ozan'da bulmam.
Peki.
O denli çok şey bir çocuktur. Dümdüz bir arkadaşımızdır Ozan.
Ay Erol'cum, seni dinledikten sonra Ozan Çolakoğlu'nu Instagram'da takibe almaya karar verdim.
Çok değerli bir.
Sen de mi çocuk yapacaksın ondan?
Yok yok, çok kaliteli bir, çağının ötesinde bir müzik insanıdır.
Ben de diyorum ki Ozan Gülşen seni, Reha'yı, herkesi kullandığı gibi Ozan Çolakoğlu'nu da üremede kullandı, anne oldu.
Çok değerli.
Şimdi yol ver gitsin yapıyor, operasyon yapıyor. Bu arada Erol'cum kaybettin. Şu anda Gülşen'le Ozan Çolakoğlu dava açmışlar birbirlerine.
Valla ben görmeden inanmam. Ondan sonra eğer öyle de bir şey olursa da bu toplum baskısı olarak nitelendiririm. Ben buna inanmam, açık söyleyeyim.
Her şeyi kıvırıyorsunuz ama olmaz öyle şey. Her şeye bir bahane buluyorsunuz.
Yok yani ben ama ay buna çünkü inanasım yok ki. Ozan böyle şeylere takılan bir çocuk değil yani. Hani vay efendim açık bir
Ama Ozan'dan kaynaklanmıyor zaten. Ozan'dan kaynaklanmıyor.
Ha, onu bilemiyorum. Ya tabii ben insanların özel hayatını hani ben belki de inanmak istediğim doğrunun arkasında duruyorum yani. O hani
Canikom, Ozan'dan kaynaklansa diyeceğim ki sana hadi Ozan'ın mezhebi geniş bir arkadaş diyeceğim. Tamam mı?
yok yok, asla asla öyle bir çocuk. Bakın tekrar ediyorum, mezhebi genişlikle ve modernize bakış açısını birbirine karıştırmayın. Ozan çok dürüst, çok ahlaklı, çok etik, herkese hiç bu müzik dünyasında kimseyle kavgası olmayan çok naif bir arkadaşımızdır yani.
Erol'cum ben cami imamından bahsetmiyorum. Müzik sektöründeki önemli bir figürden yani Ozan Çolakoğlu'ndan bahsediyorum ve Ozan Çolakoğlu'nun karakter anlamında zaten ben seninle hemfikirim.
Ama yok, müzik sektöründe dejenere olmamış nadir insanlardan biri.
Çok beyefendi, çok düzgün bir adamdır ama Gülşen Ozan Çolakoğlu'nu kullanmış ve sessiz bir babaya ihtiyacı vardı.
Hayır ama bu dediğinizde de
O çocuğun da onda kalması lazımdı. Çünkü Ozan Çolakoğlu stüdyolardan çıkmayan bir adam. Çocuğunla ilgili anca ekonomik destek olabilir. Hafta sonları baba olabilir. Ama Gülşen de üreme yaşı geçtiğin için iyi bir baba figürü çekti, seçti ve bundan dolayı da şimdi de daha özgür takılabilmesi için, hani o teenage diyorsunuz ya, Z kuşağını yakaladı diyorsunuz ya.
hayır hayır. Ama bu bahsi geçen şahsın bir Bir özgürlüğü kısıtlanmış değil ki.
Erol Bey, Lollipop şarkısı benim olmalıydı.
Zaten o özgürlüğü kısıtlansa bunca yıl evli kalmaz. Ne Ozan özgürlük kısıtlayacak bir karakter, ne Gülşen bu şeyleri hayata dayatmalara kabul edecek bir insan değil. O yüzden ben çok inanasım gelmiyor.
Aa, birisi bir şey yazmış.
Hatta
Ne yazmış? Bak bir dakika Erol'cum bir şey yazmış.
yani bu
Benim izleyicilerim.
Okuyan biri sorabilir mi lütfen? Ozan Çolakoğlu Gülşen'le tanıştığında başkasıyla evliydi.
Ozan Çolakoğlu evliydi.
Evet.
Tabii tabii canım.
hayır, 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 hayır. Ozan Çolakoğlu boşanmıştı efendim.
Ha mahkeme üzerinde mi ayrılmış mıydı?
Boşanmıştı. Hayır. Mahkeme üzerinde boşanmışlardı efendim. Ozan bekardı. Şimdi iftira atmayalım.
Öyle mi? Erol bilir.
İlk eşi de çok değerli bir arkadaşımız, bir hanımefendidir.
Eski manitası.
Ondan sonra o evlilikten bir çocuğu vardır. Yani şöyle, Ozan bu dünyanın insanı olmayan hiçbir, yani hani sanat dünyası deyince dejenere bir durum anlaşılır ya bazen. Ne yazık ki öyle olmadığı halde çoğunluğu. Ama Ozan o güruha dahil değil yani. Hiçbir yanlış, yani çok naif bir insan yani. Çok eğitimli, çok kültürlü bir adam.
Senin sevdiğini biliyorum canım yıllar. Benim albümlerim, albümü yaparken Ozan Çolakoğlu yapmıştı değil mi benim?
Tabii ki sizin albümlerinizin yarısını Ozan Çolakoğlu yaptı. Pijama Terlik Disko'ya Geldik albümü, Doktor Erol Bey albümü, ondan sonra Deniz Arcak albümü. Yani Erol Köse Prodüksiyon'un ilk projelerini, ki siz de onlardan birisiniz Seyhan Hanım.
Ama ben mesela Ozan Çolakoğlu'nu tarihte reddetmiştim.
Ve hepsini Ozan Çolakoğlu yaptı.
Gülşen kabul etmiş.
Ondan sonra. Ama şöyle bakın, hayat birbirinin üzerine kuruldu.
Bu şaka he. Kimseye iftira atmam ben. Ozan Çolakoğlu harbiden çok sevdiğim, fırlama zeki ve bir o kadar da mülayim bir zekaya sahiptir.
Buna faydalandı demek.
Hoşgörülüdür ama meşrebi de çok geniş bir herif olmuş yani. Müzikteki, ya benim düşüncemi söylüyorum ya.
Hayır, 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 lütfen, lütfen, lütfen.
Meşrebi geniş olmasa bir insan karısına bunu giydirir mi ya?
Abesle iştigal o. Ama o cümle çok,
Onun için de adam dedi ki ya Seyhan Soylu doğru söylüyor, bu kadar da değil dedi ya kardeşim dedi. Racon kesti bana göre. Gülşen de dedi ki zaten bahane arıyordu, çocuğu da aldı eline. Hadi kusura bakma dedi. Ben öyle düşünüyorum.
ben böyle olduğunu zannetmiyorum. Ve Gülşen'in de giydikleri
Boşanıyorlar. Dava açmış, dava Erol'cum. Çocuğu aldı diyorum eline. Bak çok yakın bir arkadaşına ne demiş biliyor musun? Bak burayı kaçırma Erol'cum. Çok yakın bir arkadaşına Gülşen diyor ki ben seçimlerimi doğru yaparım diyor. Seninle de ilgili seçimi doğruydu. Çünkü popüler bir kimliğini kalıcı bir kimlik halinde olabilmesi için Erol Köse ile 100 tane sanat camiasında hatun varsa, bekarsa 90 tanesi birlikte olurdu. Sen o kadar güçlü ve çok zeki bir adamsın. Bu bir. İkincisi, Daha sonra Reha Muhtar'la bu tip bir ilişkiyi yaşaması senin gibi güçlü bir adamdan kendini koruması içindi. Çünkü sen inanılmaz güçlü bir adamdın. Bitiyor lafım. 3. Üremesi için sessiz bir adama ihtiyaç vardı. O da Ozan Çolakoğlu'ydu. Ozan Çolakoğlu'ndan da çocuğunu yaptı. Şimdi de Ozan Çolakoğlu'na popülaritesini inanılmaz farklı bir noktaya taşıdı. Teşekkürler dedi. Arrivederci, lollipop yalamaya çıktı.
Efendim ben şöyle özetleyeyim. Ben bu mutlu evliliğine inanmıyorum. Madde 2, Gülşen'in albüm şarkısı çok güzel. Gülşen'in klibi çok güzel. Kapağı çok güzel. Yüzü batıya dönük. Beğenmeyenler de izlememe özgürlüğüne sahipler efendim. Teşekkür ediyorum.
Ben ama şunu da söyleyeyim. Gülşen'in sesini eleştirmiyorum. Yaptığı müziği eleştirmiyorum. Ben diyorum ki evli bir kadının bu pozisyonlarda olmaması lazım diyorum.
Ha işte Gülşen de tam da bu yüzden işte inatçı bir Karadeniz kızıdır. Yapma denilen şey inadına altını çizer.
Nereli memleket olarak?
Evli bir Ordulu efendim.
Memleket olarak nereli?
Ve tam da böyle evli bir kadın bunu yapmaz, evli ise şunu yapmaz dayatmalarına bir baş kaldırır.
Ben çok güzel bir Karadeniz şarkısı yapmıştım Erol'cum. Şöyle onu Gülşen'e hediye edeyim, memleketine söylesin. Hiç olmazsa farklı olur. Oy findun irisu, kurşun yemez derisi, kurşun yemez derisi. Bu kadar da yetmezse var elbette gerisi, var elbette gerisi. Hikayesine dönüyor bu iş.
Hayır. Bence Cansever'in şarkısı da olabilir. Neydi o?
Öp beni. <laughs>
Hayır. Cansever'in şarkısı. Ondan ver bana ondan.
Ondan ver bana. Bizim şeyimiz, programımızın teaser müziği.
Jingle. Evet efendim. Efendim öpüyorum ama şurası da bir gerçek. Bahar Candan bir projeyle ne Aleyna Tilki bırakır ne bir şey bırakır. Müzik dünyasını sallar, ona da çalışıyoruz efendim.
Tabii ki zaten ben baktım Erol Bey. Gülşen'le Aleyna Tilki birbirlerine çok benziyorlar. Bunu fark ettim. Ve ikisinin de rol model aldığı bir insan var. O da benim.
İşte bunu değerlendireceğiz. Efendim iyi yayınlar diliyorum.
İnşallah Mars'a da
Görüşmek üzere.
dijital platformlar için belli. Long play yapacak kaset veya CD yapacak halimiz yok. Mars'ı da düşünerek yap. Müşteri portföyü orası bunun.
Efendim saygılarımla görüşmek üzere efendim.
Hoşça kal.
İyi yayınlar.
Kendinize iyi bakın. Bu arada nasıl olmuş WhatsApp'tan bağlanma hikayesi?
Vallahi şahane, şahane, şahane. Süper, süper.
Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.
Yakışır efendim.
Hoşça kalın. Bay bay.